Hipofiz tümörlerinden bahsetmekte fayda var. Hipofiz bezi kafa tabanında, göz kürelerimizin kabaca arkasında, burun kökümüzün üzerinde yer alan bir yapı. Bez yapısı, kısmen arka kısmında sinir hücreleri ve önünde endokrin bezden oluşmakta. Aslında hipofiz bezi vücudumuzdaki tüm salgı bezlerini kabaca yöneten bir bez. Buradan salgılanan bir takım hormonlar, işte prolaktin gibi, büyüme hormonu gibi, ACTH gibi böbrek üstü bezimizi, tiroid bezimizi ve süt bezlerimizi çalıştırmakta veya büyümemizi sağlamakta. Şimdi bu bölgenin tümörleri görülebilir. Bu bölgenin tümörleri genellikle iki tip bulgu verirler. Bunlardan bir tanesi her tümör kitlesinde olduğu gibi büyüyerek etrafına bası yaparak görme sinirine veya beynin ön lobuna bir şekilde bası yaparak bulgu verebilir, görmede problem yaratabilir. Ya da bunun haricinde çok küçük boyuttayken bile aşırı hormon salgılayarak bulgu verebilirler. Özellikle bu aşırı hormon salgılayarak çok küçük boyuttayken bulgu verdiklerinde tümör boyutu çok küçük olmasına rağmen çok dramatik sonuçla hastalar karşımıza gelebilirler. Söz gelimi prolaktinoma diyoruz prolaktin salgılayanlara. İşte erkekte libido kaybı, infertilite, bayanlarda adet düzensizliği gibi bulgulara neden olabilir. Bunun yanında büyüme hormonu salgılayan tipler eğer boy uzamamız ve ergenlik dönemimiz henüz sonlanmamışsa gigantizm dediğimiz toplumda görürüz çok uzun boylu bireylere neden olabilir. Tabii bu sağlıklı bir büyüme tipi değildir. Onun ötesinde ergenlik bittikten sonra ve kemik yaşı tamamlandıktan sonra, kapandıktan sonra akromegali dediğimiz dilde, yumuşak dokuda, yüzde kabalaşma ama sadece bununla değil iç organlarda da büyüme, kalpte, karaciğerde veya bir takım metabolik bulgularla karşımıza çıkabilir. Bunun haricinde Cushing sendromu dediğimiz kortizol öncü hormonunun yani ACTH'ın fazla salgılanmasıyla ölümcül hipertansiyon, vücutta yağlanma ve kıllanmaya neden olabilir. Dolayısıyla kabaca düşündüğümüz zaman Gerek hormon salgılayan tip olup olmamasına, gerekse de boyutuna göre bir takım tedavi kararları veririz. Burada da kullandığımız 3 tip tedavi vardır. Bunlardan bir tanesi cerrahidir. Bir tanesi endokrin tedavidir. Bir tanesi de göreceli olarak ışın tedavisidir. Özel radyo cerrahi bir takım yöntemlerle uygulanan. Cerrahinin özellikle hipofiz adenomlarında önemi şudur. Genellikle iyi huylu tümörlerdir. Çok çok nadir hipofiz kanserlerini görürüz. Ama tekrarlamaya eğilimli tümörlerdir. Bunların özellikle kafa tabanı ve burun köküyle ilişkilerinden dolayı burundan girerek yapacağımız ameliyatlara uygun tümörlerdir. Burun deliği içerisinden girerek gerek mikroskop altında gerekse endoskop altında bu tümörleri çıkarırız. Başarı oranları yüksektir. İyi bir ameliyatla, iyi bir kontrolle sağaltılabilir tümörlerdir.